Çok güzel, çok eğlendim. Tanuca, lütfen bana biraz turşu ver.
Uzatır mısın?
Çok teşekkür ederim.
Artık Tanuca geldiğine göre bu ev ev gibi hissettiriyor. Aksi takdirde hep bir şeyler eksik gibiydi.
Aa, teşekkür ederim.
Aa, bak, Kapti'ye versene. Aa, bana değil, ona lütfen. Görünüşe göre Ahana'yla yine kavga etmiş. Onu çok rahatsız ettin, eminim onu dinlememişsindir.
Herhalde yine kavga etmişler. Yoksa bu ikisi...
Ben çok acıktım. Natasha ile akşam yemeği yedim ama uykusu geldi. Ben de o yüzden buraya geldim.
Canım gel hadi bir şeyler ye, gel.
Pilavı uzatır mısın? Tanya, en sevdiğin yemek hangisi?
Tahmin et.
Erişte.
Doğru.
Ama bugün ıspanak yiyeceksin. Ispanağın çok fazla demir içerdiğini biliyor muydun? Bak yanında peynir de var. Bunu yiyince güçleneceksin canım.
Tanuca boş ver. Bırak da lütfen erişte yesin ha? Ben hazırlayayım. Sen onun yanında kal.
Ispanak yersem hayaletler beni rüyalarımda korkutmaz mı?
Kesinlikle hayır. Rüyalarına hayaletler girse bile korkudan kaçacaklar.
İstediğini yap. Seni dinlemeyecek. Biliyorum. O erişteye bayılıyor.
Anne, erişte yapma. Bundan sonra her gün ıspanak yiyeceğim. O zaman rüyalarımdaki hayaletler korkup kaçacak.
Çok güzel.
Aferin, harika.
Akıllı kız. Vay canına. Ahana teyze de tatlı getirdi. Hadi hemen bitirelim.
Hayır, hayır. Oğlum sen doğru olanı yaptın. <laughs> İşte iş dedikleri buna denir.
Tek başına içiyor bu.
Evet, Rishi. Neyi var acaba? Sorsak mı? Yoksa her gün içip içip ölecek eminim.
Evet, bence haklısın. Gidip konuşalım. Hadi, hadi gel, gel.
Tamam, gidelim. Sanki evde yokmuşuz gibi, tamam mı?
İçelim. <laughs> Aynen.
Hadi. <laughs>
Hey. Sorun ne kardeşim? Neden bu kadar ciddisin, iyi misin?
Evet, her şey yolunda. Ben iyiyim. Sorun yok yani.
Güzel. Baksana baba iyice yalan söylemeye başladı. Söyle, Ahana'yla kavga mı ettin?
Böyle bir şey yok, hayır.
Aptal, bana bak. Bizim Rano'yla tartışmalarımızı biliyorsun değil mi? Bak, senin gibi her zaman üzülecek miyim? Başımda dağlar kadar dert varmış gibi mi davranacağım? Hayır. Kendini toparlamalısın.
<laughs> Kesinlikle. Ben Tanuca'yla kavga ettiğimizde ne zaman bir tartışmaya girsek önce ondan özür dilerim. Onun ya da benim hatam olmasına bakılmaksızın hem de, anladın mı? Hayatta mutlu kalmak istiyorsan huzuru koruyacaksın, özür dileyeceksin yani.
Niçin özür dileyeceğim ben ha? Söyler misin? Ha? Hiç sebep yokken niye özür diliyorum ondan? Ne oldu? Yani isteyip de yapamadığın bir şey mi var? Eve getirmediğin bir şey mi ihtiyacın vardı? Doğum günü ya da yıl dönümünü falan mı kutlamadım? Sorun ne bilmiyorum ki. Yani niçin özür dileyeceğim? Niçin af dileyeceğim? Gerçekten bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum bunu. Evet, vay canına.
Bana şunu söyler misin? Gerçekten bilmiyor musun? Yani bir hata yapmadın mı?
Bunca zamanda söylediğim şey buydu. Git de ona sor istersen. Neden sinirli bir şekilde beni odadan attı? Yani sorun ne? Neden bana kızgın? Gidip ona sorun bunu.
Tamam tamam, sinirlenme, gel bir şeyler içelim.
Ahana, neler oluyor? Neden bu kadar üzgünsün? Eminim seni rahatsız eden bir şeyler var. Sorun ne söyler misin?
Bir şey yok.
Yalan söyleme lütfen. Orada gördüm. Çok kötüydün. Neler oldu söyler misin lütfen?
Hiçbir şey.
Tamam. Yani yanılıyorum öyle mi? Senin kardeşin olduğumu sanıyordum. Ama benimle paylaşmıyorsun. Neden söyler misin?
Bak dinle beni Tanuca. Sen kardeşimsin. Seni kız kardeşim olarak görüyorum. Aslında gerçekten sen benim ailemsin. Seni ne zaman görsem annemle babamı hatırlıyorum. Sen ve Manfred.
Tanrı korusun. Bir gün Manfred'le aramda herhangi bir sorun çıkarsa o zaman Manfred'le birlikte bütün ailemi kaybedeceğim. Ama asla kaybetmeyeceğim biri varsa o benim hep yanımda. O sensin. Çünkü kız kardeşler asla ayrılmazlar, değil mi?
Bana bak. Manfred'e bir şey oldu. Bir şey yaptı. Bak, bunun karı koca arasında bir mesele olduğuna katılıyorum. Karışmamalıyım ama seni böyle görmek istemiyorum. Sen kardeşimsin ve buna üzülüyorum. Söyle ne yaptı? Beni kardeşin olarak görüyorsun değil mi? Lütfen. Lütfen söyle ve ona gerekeni yapayım, tamam mı? Gidip onunla konuşacağım. Sadece söyle yeter.
Tamam. Ama önce bana söz vermelisin. Bunu kimseye söylemeyeceksin.
Tamam, söz veriyorum. Sadece söyle.
Sen şimdi onları boş ver. Bana kendinden bahset. Şimdi ne giyeceksin? Mesela üzerinde ne var? Ailenle tanışacağım. Ama ailem beni sorarsa onlara ne cevap vereceğim söyler misin? Ha? Kızının sevdiği adam aslında evli mi? Bunu mu söyleyeceğim? Bugünden itibaren hayatını kendi başına yaşayacaksın. Ne istersen yap, ben de öyle yapacağım. Ben de aynı şeyi yapacağım. İstediğim gibi yaşayacağım, anladın mı?
Lütfen bana söyle, ne yapacağım ben şimdi? Onunla o kız arasında bir şeyler olduğunu bilerek.
Sen hiç merak etme, tamam mı? Ben gidip onunla konuşacağım.
Bakalım bugün neler var. Hey, ne zaman geldin? İşte çayın. Gel otur.
Teşekkür ederim.
Tamam. Tanuca'dan başka birine aşık olabilir misin?
Aşk dediğin bir kere olur. Her zaman değil.
Hayır. İnanmıyorum. Ömrünün sonuna kadar sana destek olan gerçek aşktır. Sen de göreceksin.
Fazla iyimsersin sen.
Evet öyleyim.
<laughs> Bakalım ne olacak?
İşte bu kadar, hayat güzel.
Hey güzellik, ne haber?
Ne dedin? Tekrar söyle, ne dedin?
Ama dur, yemekte acı kabak mı yedin? Yani birazcık tatlı dilli olur musun lütfen?
Tatlı değil mi?
Evet.
Tamam, sorun değil. Ben sana tatlı tatlı konuşurum. Ben bu eve geldiğimden beri benimle aptal aptal konuşan sensin.
Tamam. Tamam lütfen.
Hatırlıyor musun ha?
Sakin ol ama. Sakin ol.
Eskiden sessizce dinlerdin ve şimdi bugün tatlı tatlı konuşuyorsun.
Bak.
Ben sana acılı yemek yedirirdim, sen gülümseyerek yerdin ama şimdi sözlerim sana ağır geliyor.
Ben öyle demek istemedim.
Ne demek istedin? Sözlerime katılmıyor musun? Katlanamıyorsun hatta, değil mi? Tamam, ben böyle çok konuşuyorum işte, her yerde çok konuşuyorum, anlıyor musun?
Ben bir şey yapmadım ki.
Evet, bir şey yapmadın ama olan oldu. Bence mesajı çok güzel aldın. Sakın ağlama, sakin ol.
Hayır, asla, asla.
Tabii sen yapmadın.
Evet, ben yapmadım. Gidip bunu yapanla konuş o zaman.
Hayır, konuşmayacağım, öldüreceğim. Kemiklerini kıracağım. Ahana'yı incitti, onu bağışlamayacağım. Görür o.
O ne yaptı? Hı?
Dediğim hiçbir şey anlamıyorsun değil mi? Aptal mısın sen? Tamam, bundan daha fazlasını söyleyemeyeceğim sana.
Ha hey, dinle, dinle, dinle. Bak şöyle yapalım mı? Birlikte onu dövelim. Sen onun kulağını bükersin, ben de diğerini.
Ne istiyorsan onu yap. Git ve ona ne yaptığını sor, tamam mı? Peşimden gelme. Moralim çok bozuk, öldürürüm seni.
Tamam, tamam.
Peşimden gelme, tamam mı?
Tamam, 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 tamam. Üzgünüm, sen kendi işini yap, karışmayacağım. Önemli değil. Onun peşinden gidersem dayak yerim. Ama bu ne yapmış olabilir ki anlamıyorum.
Ateşi çok yüksek. Tanya, sen uyandın mı?
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Yemekten herhalde, anlamadım.
Tamam. İlk yardım kutusu nerede?
Evet, orada olmalı.
Tamam. Hadi. Hemen bu ilacı al, olur mu?
Hayır, almayacağım. Bu ilacın tadı çok kötü.
Evet, biliyorum kötü ama bunu içmek zorundasın, tamam mı canım?
Hayır, içmeyeceğim.
Eğer bu ilacı içersen yarın sana bir sürü çikolata getireceğim.
Peki tamam, yanında da süt olacak mı?
Söz veriyorum. Süt olacak, hadi iç. Yarın sütün hazır olacak. Aferin. Çok üzgünüm, hadi. Şimdi yat, olur mu? Hadi.
Eğer bir şey olursa bana haber ver, olur mu canım?
Lütfen gitme.
Peki. Uyu hadi.
La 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 la. Aa. Haline bak. Sana kaç defa diyeceğim. Yine başlamışsın.
Ver şunu bana, hayır.
Hayır, kalk hemen.
Hayır.
Sana o kadar şey söyledik, hiç dinlemedin. Bak git ondan özür dile ve bu konu kapansın.
Hayır, hayır.
İnat etme artık.
Hayır.
Bir dakika önce beni dinle. Senin yüzünden acı çekiyorum. Hadi git ve özür dile hadi.
Hayır, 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 hayır. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim, tamam mı? Beni odadan nasıl attığını biliyor musun sen? Kemiklerim hala ağrıyor, tamam mı?
Bak onun da kalbi sızlıyor. Gidip ondan özür dile ve kurtul. Hadi.
Emin misin?
Evet eminim, bak senin yüzünden acı çekiyorum. Senin yüzünden biz bile kavga ediyoruz. Lütfen anla beni, git ve Ahana'dan özür dile. Ona sorunun ne olduğunu sor.
Aa,
Neden kızmış, neden üzülmüş söylesene hadi.
aa, hayır, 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 hayır.
Dinle, dinle, dinle.
Aha.
Onu öpmeyi unutma, tamam mı? Hadi git git.
Tamam, güle güle, üzgünüm.
Hadi. Hadi.
Üzgünüm, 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 üzgünüm.
Hadi git.
Ana. Ana dinle. Ana. Beni dinle, tamam mı? Senin sorunun ne? Söyle bana. Söyle, senin ne sorunun var Ahana? Neden söylemiyorsun? Sen benimle bozuştun. Benimle bozuştun. Hadi lütfen söyle. Nedenini söyle lütfen. Ben ne yaptım? Bana neden kızgın olduğunu bile bilmiyorum. Bu adil değil, bana söylemelisin Ahana lütfen. Ne yaptım ben? Bu gerçekten hiç adil değil. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Bunlar da ne böyle?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.